Arkadaşlar hepinize merhaba. Photoshop Camera Raw 2020 eğitim serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bildiğiniz gibi birçok ayarı kullanmayı öğrendik. Basic, Curve, Detail, Color Mix, Split Tuning gibi birçok ayarı artık yapabiliyoruz. Bu videoda ise arkadaşlar bu yaptığımız ayarları tek bir fotoğrafı uyguladıktan sonra diğer fotoğraflara da nasıl kopyala yapıştır yaparak uygulayabileceğimizi göreceğiz. Ben Nezihigözen arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız arkadaşlar video ve fotoğraf çekim teknikleri üzerine birçok içeriğimiz mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. Kanalın daha fazla kişiye ulaşması için katıl butonumuza tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Yaptığımız düzenlemeleri daha kaliteli bir şekilde öğrenmek isterseniz Udemy üstünden hazır eğitimlerimiz mevcut. Şu an hepsi kampanyada. Ayrıca shopier.com'dan da bu düzenlemelerde kullandığımız hazır ayarları satın alabilirsiniz. Bu linkleri de alt kısımda bulabilirsiniz. Şimdi biz gelelim düzenlememize arkadaşlar. Bu fotoğrafı seçiyorum ve artık temel düzenleme işlemlerini yapmaya başlıyorum. Burada detaylı bir sunum yapmayacağım. Yani bu basic panelindeki exposure nedir, kontrast nedir, highlight, shadow nedir gibi şeyleri anlatmayacağım. Bunlarla alakalı zaten videolar mevcut arkadaşlar. Bu seride diğer videolara bakmanızı öneririm. Burada ise düzenlemeyi yapıp o düzenlemeyi daha sonra diğer fotoğraflara kopyalamayı sizlere anlatacağım. Önce profil sekmesine gelip arkadaşlar buradan ben Adobe Vivid'i canlı renkleri seçiyorum. Daha sonra White Balance'a gelip bir auto'ya tıklıyorum. Çok fazla soğuk oldu. Hemen gelelim buradan bir Cloudy'ye tıklayalım. Evet, daha sıcak. Hatta temperature'ı birazcık daha da sağa doğru çekerek daha sıcak tonlar elde ediyorum. Daha sonra görseldeki patlamaları gidermek için şöyle highlight'ı kıstım. Bu çok oldu arkadaşlar. Birazcık şöyle. Evet, daha iyi. Biraz da white'ı kısacağım arkadaşlar. Evet, detaylar ortaya çıkmaya başladı. Hatırlarsanız Q tuşuyla öncesi ve sonrası hallerini görebiliyorduk. Çok azıcık shadow'u açacağım arkadaşlar. Biraz da black'i kısarak temel düzenleme işlemlerimi bitirmiş olacağım. Bu bir portre fotoğrafı olduğu için arkadaşlar texture'ı şöyle birazcık arttırıyorum. Clarity'yi de eksiye çekiyorum ki arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi detay kayıpları yaşamadan netliği elde ettim. Dehaze'de herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Vibrance'da ise arkadaşlar Vibrance'a 20 yapıp Saturation'da 10 yapıyorum.
Bunun nedenlerini renk eğitimlerinde zaten anlatmıştım. Gördüğünüz gibi renklerimiz de canlandı. Q tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar ilk halini ve son halini görebiliyoruz. Sonra Curve'e geliyorum arkadaşlar. Bu görselde sarı renk baskın. O yüzden mavi ikonuna tıklayıp buradan arkadaşlar birazcık maviye doğru görselimi çekeceğim. Daha sonra yeşile gelip hafif magenta, şöyle çok oldu bu, abartmayalım. Şöyle hafif cildi de bozmak istemiyorum çünkü. Sonra da arkadaşlar red kanalına gelip bunu da hafif yukarı doğru çekeceğim. Biraz daha böyle kızılımsı ve canlı bir cilt tonu elde etmiş oldum. Tüm bu işlemler bittikten sonra griye gelip arkadaşlar buradan point curve'ü medium kontrast seçip görselimin kontrastını da arttırıyorum. Daha sonra arkadaşlar detail sekmesine geliyorum. Buradaki ayarlarımızı biz hemen bir sıfıra getirelim. Otomatik çünkü kamera raw yapıyor. Alt tuşuna basıp hatırlarsanız sharpening'i şöyle belirgin hale getiriyoruz. Siyah beyaz olmadı fotoğrafımız, korkmayın. Yine alt tuşuna basıp arkadaşlar radius'u şöyle çekiyorum. Bakın detaylar artık belirgin olmaya başladı. Son olarak da masking ile belirlediğim alanların keskin olmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Portre fotoğraflarında noise reduction'la birazcık yumuşatma işlemi de yapabilirsiniz. Şöyle hafif. Böylece daha soft bir cilt tonu elde edebilirsiniz. Bu işlemler bittikten sonra Color Mixer'e geliyorum arkadaşlar. Hue kanalına geliyorum. Burada sarıya gelip arkadaşlar, pardon sarı şurada. Şöyle bakın renkleri değiştirebiliyorum. Hatta birazcık şöyle turuncuya çektim. Green'de de ufak tefek değişiklikler yapabiliriz. Onu da birazcık sağa çektim. Daha yeşil, sarılar da daha turuncu olmuş oldu. Gördüğünüz gibi renklerimiz komple değişti. Saturation'a geliyorum arkadaşlar. Yellow ve Green'in doygunluğunu arttırıp Luminance'a da gelip Yellow'u biraz şöyle arttıralım. Hatta Green'i de şöyle arttıralım. Birazcık parlatmış olalım. Buradaki tüm ayarlarla alakalı detaylı videolar var. Dediğim gibi bu videonun asıl amacı sizlere düzenleme yapmayı göstermek değil, bu düzenlemeleri kopyala yapıştır yapmak. Q tuşuna bastığım zaman arkadaşlar görselimizin ilk halini ve son halini görebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde düzenlenmiş oldu. Split Toning'e gelip arkadaşlar birazcık daha böyle turuncu renkler görselime eklemek için şöyle bakın cildi de birazcık canlandırmış olduk. Son olarak da buradan bir soğuk ton seçiyorum. Shadow'da bunu da satürasyonu şöyle aydınlatıp şöyle biraz daha arttırdım. Şu şekilde ideal aralarındaki balansla dengeleme yapabilirim. Biraz daha sağa çekersem evet daha iyi olmuş oldu. Yaptığım işlemin öncesi ve sonrasını buradan görebiliyorum. Cildimizin rengini ve tonunu, buradaki detayları da belirgin hale getirmiş olduk. Gördüğünüz gibi birçok ayarı gerçekleştirdik. Hatta optik kısmına gelip arkadaşlar Remove Chromatic Aberration, Use Profile Correction'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak fotoğraftan, daha doğrusu lensten kaynaklı problemleri de bu şekilde gidermiş olduk. Hafif bir bükülme vardı. Şu an bu bükülme işlemi gitmiş oldu. Q tuşuna bastığım zaman arkadaşlar görselimizin ilk hali bu, son hali de bu. Tüm bu düzenleme işlemlerimiz artık bitti ve ben bu görseli arkadaşlar diğer fotoğraflara uygulamak istiyorum. İsterseniz topluca seçebilirsiniz, isterseniz tek tek. Yani ben bu fotoğrafı seçtikten sonra düzenlediğim fotoğrafın üstündeyken kontrole basıp diğer efekt uygulamak istediğim fotoğrafı seçiyorum arkadaşlar. Bakın şu an ikisi de seçili. Sonra arkadaşlar şuradaki ikona tıklayarak açılan pencereden şurada burada default olarak gelen ayarları okeylediğiniz zaman arkadaşlar tüm yaptığınız işlemler gördüğünüz gibi bu görsele de uygulanmış oldu. Burada birazcık mesela efektler fazla oldu. Bunu değiştirebiliriz. Ctrl Z ile işleminizi hoşunuza gitmezse geri alabilirsiniz arkadaşlar. Şayet tüm fotoğraflara aynı ayarı yapmak istiyorsak ilkini seçiyorum. Sonra kontrole basıp arkadaşlar tüm fotoğrafları işaretliyorum. Yine yanında çıkan şu ikona tıklayıp arkadaşlar açılan pencereden o pencere yukarıya çıktı. Şuradan yine OK dediğim zaman arkadaşlar tüm ayarlar yaptığım ilk düzenlemeye göre kopyalanmış oldu. Burada şunu da yapabilirsiniz. Mesela bu fotoğraftaki etki birazcık fazla oldu. Fazla sarımtırak. Hemen bu ayarları değiştirmek için mesela Basic'e geliyorum. Buradan temperature arkadaşlar birazcık şöyle maviye doğru çektiğim zaman bakın daha güzel bir etki elde etmiş oldum. Aynı şekilde bu fotoğrafa da geleyim arkadaşlar. Burada da birazcık fazla sarımtırak bir etki var. Yine şuradan maviye doğru çekersem gördüğünüz gibi değişiklik gösteriyor. Ama bu ikisinde herhangi bir problem yok. O demin sizlere gösterdiğim yaptığımız ayarlarla uyumlu bir şekilde işlemleri yapmış olduk. Hatta bu yaptığımız yeni değişiklik mesela burada birazcık da şöyle exposure'la canlandıracağım mesela bu fotoğrafı. Diğer fotoğrafa da uygulamak istiyorsam yine kontrole basıp üstteki fotoğrafı seçiyorum arkadaşlar. Yine buradaki çizgilere tıklıyorum. Yine bir pencerem açıldı. Şuraya getirelim hemen. Burada yine default seçiliyken arkadaşlar OK dediğimde bu alt fotoğraftaki uyguladığım ayarların hepsi buraya da gelmiş oldu. İstersem yine değişiklik yapabilirim. Mesela exposure biraz daha arttırıp temperature birazcık daha maviye çekersem bu fotoğrafta daha doğal bir hale gelmiş oluyor. Q tuşuna bastığım zaman yine öncesi ve sonrası hallerini görebiliyorum. Tüm bu işlemler bittikten sonra arkadaşlar ilk fotoğrafı seçip sonra Shift'e basıp son fotoğrafı seçerseniz hepsi seçili olur.
Done deyip çıktığınız zaman arkadaşlar yaptığınız tüm bu işlemler buraya kaydedilmiş olur. Open derseniz arkadaşlar bu fotoğrafları Photoshop'a atar. Photoshop'ta çalışmaya devam edebilirsiniz. Cancel derseniz de arkadaşlar yaptığınız işlemler uçar gider, ona da dikkat edin. Ben şimdilik Open diyorum. Bu fotoğraflarla işlemler bittikten sonra şuraya tıklayıp açılan pencereden onu da getirelim şuraya. Direkt kaydedebiliyorsunuz. Bu kaydetme işlemiyle alakalı zaten detaylı bir video kanalımızda mevcut. Şimdilik biz arkadaşlar Open deyip bu görsellerimizi Photoshop'un içerisine atalım. Umarım arkadaşlar bu video sizin için faydalı ve yararlı olmuştur. Bu kanalın daha fazla kişiye ulaşması için destekleriniz bizler için önemli. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve yandaki çana tıklayarak herkesten önce videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak da bizlere maddi destek sağlayarak çeşitli avantajlardan yararlanabilirsiniz. Ben Nezih Gözen arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esen kalın.